Oğlum. Aslanım. Ne oldu benim yakışıklıma? Ne oldu oğlum? Ne oldu kuzum? Moralin mi yok oğlum senin? Moralin mi bozuk oğlum? Çok mu üzgünsün Zeytin? Aşkım. Yakışıklı karam benim. Oğlum. Zeytin. Ne istiyormuş benim oğlum? Benim oğlum ne istiyormuş? Zeytin. Ne istiyor? Ne istiyor? Ne? Mama mı istiyor? Oy. Oğlum. Sen mama mı istiyorsun? Miau. Miau, miau. Hoppala.